Özlüyor musunuz Adana'yı?
Böyle bir şey oldu.
Özlüyoruz bazı özelliklerini. Burası soğuk olunca özlüyoruz mesela.
Evet, biz çok böyle yaz insanıyız falan. Burası soğuk olunca güneş falan özlüyoruz.
Ama yazın da İstanbul'u, yazın da Adana'da İstanbul'u özlüyoruz. Çünkü orada da yaşanmıyor yani, çok sıcak.
Ha, yazın Adana'ya mı gidiyorsunuz?
Gittiğimizde bayağı bunaltıcı bir sıcak oluyor. İnanılmaz bir sıcak.
Peki anladığım kadarıyla yani en azından öyle söyleyebiliriz. Menşei Adana.
Evet.
Evet.
Orijin Adana.
Orijin Adana.
Samuray da kabul ediyorsa öyle.
Dörtte üç Adana.
<laughs> O Egeli o.
Ege'liyim ben ya.
Fahri
Ege'den
O Egeli.
Adanalı.
vazgeçemem.
Ben de İzmirliyim onun için.
Ama Adana'yı da çok sevdim. Güzel bir yer. Ama tabii Ege'den de vazgeçemem ya.
Yemeklerini çok sevdin değil mi özellikle? Yemeklerini sevdim biraz yani.
Evet, yemekler süper.
Ama ya kim sevmez
Kebaplar yıkılıyor.
Değil mi?
Adana'nın yemeklerini.
Kebap acayip.
Adana'ya gittiğiniz zaman ne oluyor? Nasıl karşılanıyorsunuz?
Yani ailemiz zaten çok özlemiş oluyor. Çünkü
Aileden bahsetmiyorum canım. Hayranlardan bahsediyorum ben. Tabii Adanalı hayranlardan.
hayranlardan mı? Hmm.
Bizim memleketimizden, bizim şehrimizden böyle bir grup çıktı falan diye.
Yani zaten oradaki arkadaşlarımız falan geliyor zaten konserlere. Aynı zamanda seven de çok fazla. Bir sahiplenme durumu var tabii ki.
Aileler konserlere geliyor mu?
Geliyor. Ama biz herhalde yani mesela Adana'da bir belediye konseri vermedik halka açık.
Geliyorlar.
Daha kapalı mekan konserleriydi.
Hı.
O yönden Samuray daha şanslı çünkü Uşak'ta çok büyük bir konser vermiştik, belediye konseri.
Evet, yaklaşık 10.000 kişi falan vardı ve acayip bir konserdi.
Oo.
Çok güzeldi.
100 kişi kadar da Samuray'ın akrabası vardı. <laughs>
<laughs> 10 bin kişinin yarısı Samuray'ın akrabasıydı çünkü.
Amcası, teyzesi.
Ve hepsi izlediler canım, amcalar falan orada.
<laughs> Kuzenler.
İşte ailem ön taraf.
Çok güzeldi ama.